Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak? Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben videodayken bayağı bir oynadım gerçekten. Ben de dedim ki bu çok güzel bir parkurmuş. Neden e, videoya çekmeyeyim? Ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte videoya başlıyorum. Ve arkadaşlar bu parkuru bölüm bölüm şeklinde çekeceğim. Neden diye sorarsanız şöyle bir yukarıya gösterelim. Oh, şu karışıklığa bakar mısınız arkadaşlar? Evet, bu arada arkadaşlar petim de çok minnoş. Hemen parkura başlıyorum. Evet, şimdi buradan aşağı düşmeden, bir dakika. Aşağı düşmeden de, bir dakika, bir tanesi mi doğru yani şimdi? Evet arkadaşlar, pembe değilim buna. Evet. Tamamdır. Hemen buradan geçtik. Checkpoint'imizi aldık. Burada bu yuvarlaklara değmeyeceğiz sanırım. Hemen buradan da geçtim. O, şimdi derken tamam. Şimdi buradan geçiyoruz. Ve burada değişik böyle top gibi bir şeyler var. Hemen buradan da geçtik. Yukarıya çıkıyoruz derken bu benim en çok zorlandığım. Aa, yapıyorum. Yaptım. Arkadaşlar gerçekten normalde onlarda çok zorlanıyordum. Ve üst kata mı çıkıyoruz? Evet, üst kata çıktık arkadaşlar. Altı bitirmişim. Evet, hemen buradan da geçiyorum. Evet. Ve buradan düz bir şekilde geçiyorum. Şimdi buradan dikkatlice, zaten bu kolay geldi şu ikinci kat. Evet. Tamamdır. Bir dakika, bunun üstü var mı? Var. Gerçekten arkadaşlar bunu nasıl bitireceğiz? Evet, hemen geçtik. Buradan da geçiyoruz. Tamamdır. Hemen ikinci kat gerçekten kolay geldi. Bunda zıplamaya gerek yok. Bu şekilde yürüyelim. Evet. Bunda zıplamaya gerek var mı? Bakmak istiyorum. Yok. <laughs> Evet. Şimdi hemen. Hayır. Nasıl öldüm? Evet. Ya. Yapamıyorum. Bir dakika. Foo, arkadaşlar ben videoyu duraklatıyorum. Geçmeye çalışacağım.
Arkadaşlar hatırlarsanız Damla ve Elif'le birlikte Esra ve Karvaş Obi oynamıştık. Ve arkadaşlar onu da duraklattığımda hemencik geçmiştik. Aynı şekilde bunda da öyle oldu arkadaşlar. Demek ki duraklatmam gerekiyor. <gasps> Hayır. Düştüm. Evet, hop geçtik. Aşağı inerken kolay. Şimdi bir tanesinin doğru buydu. Tamam. Üçü de doğru. Şimdi burada yeşilleri çarpmayacağız. Hemen geçtim. Ve bunlar ne böyle arkadaşlar? Tekerlek. Tekerlekten de geçiyorum. Ve buradayım. Acaba bunların bir tanesi doğru olan? Öyle bilmiyorum ama. Evet, buradan da geçiyorum düz bir şekilde. Bu da kolay geldi. Hemen buradan gidiyorum. Evet, hop. Şimdi bunların ortası boş mu? Evet, ortası boş. O zaman nasıl geçeyim arkadaşlar? Hayır. Yapamıyorum, yapamıyorum. Acaba duraklatsam mı arkadaşlar? Duraklatınca oluyordu ya. Yo, geçtik. Tamam. Şimdi buradan da geçiyorum. Karşı atlayabilir miyim acaba? Yok. Ay, nasıl ya? Arkadaşlar şu taraf doğru galiba. Tamam. Evet, şimdi burada sarılara değeceğiz. Tamam. Arkadaşlar mavilere değeceğiz. Sarılara değmeyeceğiz sandım. Evet, buradan da geçtik. Ve wow, lollipop galiba bunlar. Lollipoplara geldik. Pembiş pembiş. Evet, bu videoda değilken bunlardan çıkmıştı ve çok zorlanmıştım gerçekten. Wow, hemen geçtim. Evet. Buradan da geçtim ve yine mi lazerler? Hem de üçlü yapamam ki. Bir dakika, şöyle bir şey yapayım. Ay, <laughs> yapamadım, bir dakika. Şimdi bak arkadaşlar, bu küçük olduğundan yanlardan geçebilirim. Ya atlayış. Atlayış çok kötü. Evet. Ho! Arkadaşlar ben videoyu tabii ki de duraklatıyorum. Evet arka <laughs> evet arkadaşlar. Yine video duraklattım, geçtim. Böyle bir şey demek ki mümkün. Aramızda YouTuber olanlar varsa veya da e, Roblox olup da bu oyunu oynayanlar varsa video duraklatsınlar diyeceğim ama şimdi siz video çekmiyorsunuz, doğru. Birazcık değişik oldu orası. Orayı unutalım. Evet, checkpoint'imizi aldık ve aha, bu ne ya? Bir dakika, burası çok ince. Aha, orayı geçemem. Bir dakika, şimdi bunlar birazcık kıralım. İşte orası. Evet. Hemen acaba video duraklatsam mı?
Hiç konuşmuyorum. Sakin olmam gerekiyor. Ho! Arkadaşlar ben videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar bu sefer videoyu duraklattım ama geçemedim. Veya bir on sekiz kez falan denemişimdir, saydım. on sekiz falan oldu. Hemen buradan geçiyorum. Aa, kardan adamlar arkadaşlar. Yazın, ay yazın diyorum, kışın olmazsa olmazımız. Evet, hemen buradan da geçiyorum. Bu ne? Top. Evet, hemen buradan da geçtim. Bunlar da masa. Evet. Tamamdır. Şu anda yüz kırk üçüncü leveldeyiz. Daha şimdi yüz kırk dört oldu. dört yüz yirmi beşmiş. yüz kırk dördünü yaptık. Evet. Şimdi bunlar ne böyle arkadaşlar? Çok değişik bir şey. Evet, hemen buradan da geçtim. Şu beyaza bayıldım yalnız. Parlak soyadım. Hepsi parlak. <laughs> Evet, hemen buradan da geçtim. Evet, buradan da böyle geçiyorum. Hemen silindir gibi bir şeyler arkadaşlar ama uzun bayağı. Evet, geçtim. Hemen ay. Yalnız çok mesafe var arkadaşlar. Görür, bakıyor ya, konuşamadım. Evet, neyse. Şimdi gerçekten bayağı bir mesafe var arasında. Ah, tamamdır, geçiyorum. Evet. Ah, ah, yaptık, tamam. Hemen buradan da geçiyorum. Bu arada arkadaşlar yarın ee, bir kafe alacağım. Yani kafe yapacağım arkadaşlar. Damlalar yapmıştı. Kafeyi kapattılar. Ve ben de arkadaşlar o kafeden kendime yapacağım. Kendim para biriktireceğim. Evet. Yarın o video gelebilir. Ya da bundan önce gelebilir arkadaşlar. Ay, hediye paketleri çok tatlı. Evet. Burada siyahlara değmeyeceğiz, caz caz. Evet, geçemiyorum. Aa, geçiyorum. Demek ki geçemiyorum demem lazım. Evet, geçtik. Hemen buradan gittik. Evet. Şu anda iyi gidiyoruz. Ve hayır, burası biraz zor. Yo, değil, düz gittik. Oldu. Evet. Gerçekten çok mesafe var arkadaşlar, oynayamıyorum. Evet, tamamdır. Hemen burada bunlar çarpacağız mı? Evet, çarpmayacağız.
Evet. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, bu oyunu yapıp sonra oyundan çıktığınız zaman geldiğinizde e, kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Evet, hemen buradan geçiyorum. Tamamdır. Şimdi hemen buradan da o bayağı bir yüksek ve o evet yaptık arkadaşlar. Orada birazcık atladık ama yaptık. Evet, hemen buradan da geçiyorum. Biraz sonra videoya veda edeceğim arkadaşlar. Çok fazla uzun olmasın. Zaten ay nasıl öldüm. Zaten bu ee, oyunun devamı bölüm şeklinde gelecek. Evet. Hemen geçtim. Buradan da geçiyorum. Evet, burada bunlara çarpacağız. Yani şu şekilde şu zemine çarpmayacağız, karelere çarpacağız. Karelerden gideceğiz daha doğrusu. Hayır, hayır. Ya sonda ölünür mü ya son tarafta? Evet, sakin ol, hiç konuşma. Dikkatlice. Ha, olamaz. Şimdi bunu da yapıyorum. Eğer bu olmazsa arkadaşlar ee, videonun sonuna geleceğim. Evet, tamam. Mesaj geldi. Tamamdır. Başka bir şey. İngilizce. Evet. Hemen. Aa, hayır. Kendi kendimi yandırttım. Ve <laughs> niye? Ay, çıkamıyorum. Tamamdır. Burayı da yaptım. Hemen buradan geçiyorum. Evet. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar ben tekrardan yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.